Değerli manşet izleyicileri, sizler için yine saha haberlerimize devam ediyoruz. Sizlere güzel bir haberimiz var. Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirmiş olduğumuz Edremit Çayı'nın kötü durumuyla ilgili haberden sonra Edremit Çayı'nda çalışmalar hızlandı. Çok sayıda personel ve iş makinesi buraya geldi ve hızlı bir çalışmaya girildi. Haberlerimiz ses getiriyor. Bundan sonra yapmış olduğumuz haberlerde ses getirecek. Edremit için mücadele ediyoruz. Şimdi değerli kameraman arkadaşımdan arkamdaki iş makinelerini zoomlayarak görüntülemesini rica ediyorum. Evet. Sizler de görüyorsunuz. Edremit Çayı içerisindeki faaliyetler hızlandı. Edremit Çayı ile ilgili haberlerimize seri bir şekilde devam edeceğiz. Türkiye'deki en kötü çaylardan bir tanesi. Her yer yapıldı memlekette. Edremit Çayı kötü bir durumdaydı. Yusuf Sinan Köprüsü'nün altındaki iş makinelerini görüyorsunuz şu anda. Daha evvel bir makineyle çalışma yürütülüyordu. Köprünün ön tarafında da iş makineleri var. Çok sayıda personel ve iş makinesi yapmış olduğumuz haberlerin etkisi sayesinde Edremit Çayı'na girdi. Sonuna kadar Edremit Çayı'ndaki çalışmaları sizler için takip edeceğiz. Peşini bırakmayacağız. Yeni bir bölümde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalınız.